Aklınızda parlak bir iş fikri var, üstelik uzun süredir de gitmiyor. Ama nereden ve nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuz. İşte tam bu videoda kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Değerli dostlar, herkese merhaba. Ben Hasan Yıldız. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu girişimciler. Girişimciler üzerine farklı alanlarda, farklı konulara değineceğimizi, yeni yeni kişilerle, yeni yeni alanlarda çok farklı videolar hazırlayacağımızdan bahsetmiştim. Sizler şurada göreceğiniz e, girişimci hikayemden kısaca bahsettiğim videomu eğer halen izlemediyseniz şu anda e, şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni bir iş fikri nasıl hayata geçirilir? Kısaca bundan bahsedeceğiz. Ben kendi girişimcilik hikayemi anlatırken en temelde hangi aşamalara değinebileceğimizi, hangi alanlarda ne gibi zorluklarla karşılaştığınızı, büyümenin nerede başladığını, projenin fikrin ne olduğunu, önemli kriterler nedir'i kısaca aktarmak için bir girişimcilik hikayesi videosu yaptım. Şimdi ise tek tek oradaki önemli gördüğümüz alanlara mümkün oldukça değinmeye çalışacağız. İlk alan, yeni bir iş fikrini nasıl hayata geçirebiliriz? Küçük bir işletme yolun başında nelere ihtiyaç duyar? Hangi muhtemel e, engelleri görür? Hangi e, yol açıklıkları onun için vardır? Bunlardan bahsedeceğiz. Değerli girişimci arkadaşlar, öncelikle yapmaya çalıştığınız iş, hizmet, ürün neyse bunu küçük küçük testlere tabi tutun. Ne yapın? Eğer bir üründen bahsediyorsanız, bir ürünü pazarlamaktan, bir ürünü satmaktan bahsediyorsunuz. Bunu gerçekten bu ürüne ihtiyaç var mı, talep var mı? Ee, sizin muhtemel satış politikanız e, bu ürünün satın, satışı için uygun mu? Buna bakın. Bu hizmet de olabilir. Vereceğiniz hizmete siz gerçekten e, o piyasaya, piyasanın böyle bir şeye ihtiyacı var mı? E, yani o sonuçta satın alacak olan insanlar, insandan oluşturulmuş şey de piyasa. O piyasanın buna ihtiyacı var mı? E, siz gerçekten o ürünü e, sizin pazarlama kriterlerinize göre gerçekten pazarlanabilecek bir ürün mü? Önce buna karar verin. Üzerine çokça gittiğim iş planı, iş planı, iş planı. İş planı nasıl hazırlanır kısaca tarif edeceğim daha sonra ama e, şu anki bildiğiniz haliyle iş planını hazırlarken iki temel iş planı hazırlamalısınız. Bir tanesi gerçek bir iş planı, kocaman sayfalarca dolu. Bir tanesi de taslak, özet, bir sayfa. Maksimum bir sayfa bir iş planı olmalı. Bütün işletmeler içinde, yeni fikirler içinde, yeni projeler için, yeni şirketler içinde önerimiz tek sayfalık özet bir iş planınız muhakkak olsun. Amacınız, vizyonunuz, misyonunuz, nereden gelip nereye gideceksiniz, finansal planlarınız kısaca bunları içeren bir iş planı muhakkak olmalı. Bir sonraki başlığımızsa tüm harcamalarınızı minimumda tutun. Aklınıza gelen tüm harcamalar bir liradan bin liraya kadar hepsini sorgulayın, düşünün. Harcamasam ne olur? Eskiler demiş ki bir tüccar satarken değil alırken kazanır. Bu lafı hiç unutmayın. Dolayısıyla siz harcadığınız paranın her kuruşun hesabını bilirseniz kaybetme ihtimaliniz neredeyse sıfıra yaklaşır.
Eğer evinizden yönetebileceğiniz, evinizden yürütebileceğiniz bir işiniz varsa, eğer halen tek kişi çalışıyorsanız bu işi rahatlıkla evinizde yapabilirsiniz. Bir ofis tutmak ya bir işin özellikle başlangıcında kira bile çok büyük bir gider kalemi haline geliyor. Bu giderlerden mümkün oldukça kaçının. Önemli bir not, bir işletmenin kâra geçebilmesi için, daha doğrusu bir işletmenin başa baş noktasında, yani zarar etmeden kendini amorti edebilmesi için yüzde yirmi net kar göstermesi lazım. Bir başka deyişle yüzde yirminin üzerinde ettiğiniz kar aslında işletme kârı oluyor. Yeni bir önemli nokta daha, iyi bir muhasebeci edinin. Muhasebeci dediğiniz kişi, yani aslında gerçek adıyla mali müşavire diyebiliriz. Ee, sizin bel kemiğiniz. Her ne kadar ofisinizde çalışmıyor olsa da sizin için çalışan bir beyin. Bunu unutmayın. Ee, devletle aranızdaki köprü, resmi işlerdeki tüm resmi işlerle aranızdaki köprü, e, personelinizle aranızda köprü, e, resmi evraklarla aranızda köprü. Çünkü bakın size doğru bir köprü, sizden de devlete doğru bir köprü. E, maliyeye o evraklarınızı gönderir, S G K'ya o evraklarınızı gönderir. Yıllık e, işte işletme tipinize göre evrak düzenlemesi vardır, onları o gösterir. E, hangi maliyeti nereden gösterirseniz daha çok e, sizin avantajınız olur gibi detayları e, muhasebe e, departmanı, yani esas mali müşavirlik departmanı götürür. Bu departmanı e, atlamayın. Muhasebe bir firmanın, bir işletmenin, bir projenin bel kemiğidir. Artık muhtemel bir ürünümüz var. Bu hizmet de olabilir, fiziksel bir ürün de olabilir. Bu ürünü pazarlamamız lazım. Gerçek pazarlama yöntemleriyle gitmek lazım ve tüm bu işlemleri yaparken gerçekçi olmak lazım. Bir internet sitesi kuracağım, günde yüz bin kişi girecek. Yanına bir de Twitter hesabı açacağım, bir milyon kişi girecek. Öyle bir dünya yok. Maalesef yok. Siz gerçekçi hedefler koyarak iyi bir internet sitesi, özellikle günümüz şartlarında internet sitesi olmadan hiçbir iş yapılamıyor maalesef. Yapılamaz da. Ee, özellikle yeni işler için, yeni firmalar için siz ne kadar iyi bir ürün sunuyorsanız sunun, ne kadar iyi bir hizmet sunarsanız sunun, ee, bunu doğru tanıtmıyorsanız bu ürün hiçbir şeydir. Diyelim ki iyi bir hizmet grubunuz var. Özellikle hizmette çok sorun yaşanıyor. Ürünlerde, ürün bazlı, yani fiziksel ürünlerde büyük sorunlar olmuyor. Ama hizmet grubu inanılmaz sorunlu gerçekleşiyor. Bugün piyasaya çıkın, yüz binlerce, abartısı söylüyorum, yüz binlerce sosyal medya uzmanı göreceksiniz. İçlerinde aylık elli T L'ye de bu iş yapan var, elli bin T L'ye de. İşte siz ne elli ne elli bin arasında gidin. Siz işinize uygun olanı yapın. İyi bir internet sitesi sahibi olun. İyi bir internet sitesi, e, ilk başta dediğim o e, bir liranın bir kuruşun bile hesabını yapın kısmında e, pazarlama bütçesini ayırırken doğru vizyonla ayırırsanız oraya verdiğiniz para boşa değildir. Orası bir vitrindir, orası bir reklam alanıdır. Bir ofise ihtiyacınız olmayabilir ama iyi bir internet sitesine kesinlikle ihtiyacınız vardır. İyi bir internet sitesi sahibi olmak ürünü doğru pazarlamak demektir.
Artık internet sitemiz hazır. Ee, enfes bir internet sitemiz var. Artık bu internet sitemizi de bir yerlerde pazarlamamız lazım. En güncel pazarlama araçları sosyal medya araçları. Sosyal medya deyince aklımıza ne geliyor? Twitter, Facebook, Instagram. Bu üç ana alteri bir kenara bırakamazsınız kesinlikle. Çünkü bunların üçü birbirine entegre çalışır. Üçünün de belli kullanıcı kitleleri vardır ama hemen hemen herkese hitap eden, yani birçok firmaya, birçok insana hitap eden ürün pazarlıyor ya da hazırlığı içerisindeyseniz kesinlikle ve kesinlikle bu üçünü kullanmalısınız. Ve ben bazı ürün grupları için özellikle LinkedIn'i bunlardan daha öncelikle tavsiye ediyorum. Çünkü LinkedIn Twitter'la çok hızlıca entegre olabilen bir sistem. LinkedIn'de paylaştığınız Twitter'da çıkar, Twitter'da paylaştığınız Facebook'ta çıkar. Ayrıca bir Instagram yönetirseniz siz aslında iki sosyal medya hesabı yöneterek bütün mecralara aynı anda sahip olabilirsiniz. Tabii bu başlangıç aşaması için geçerli. İlerleyen aşamalarda kitleniz büyüdükçe, reklam bütçeniz büyüdükçe bunları böyle değil daha farklı yönetmek gerekiyor. Bunları ilerleyen zamanlarda tekrar tekrar anlatacağız. Yeni bir iş fikrini hayata geçirebilmek için yeni bir maddemizde aksiyona geçmek. Artık yazdık, çizdik, planladık, e, internet sitemiz hazır, sosyal mecralarımız hazır, her şeyimiz hazır. E, biz de hazırız. Ne yapacağız? Aksiyona geçeceğiz. Aksiyona geçme aşamasında yapmamız gereken, bilmemiz gereken, aslında iş planında var olan e, bir hedef belirlemek. Eğer hedefimiz olmazsa proje kesinlikle başarılı olma ihtimali yok. Neden? Çünkü bir hedef yok. Siz günde yüz bin tane ürün satan e, bir firma haline geldiniz ama başarılı mısınız değil misiniz bilmiyorsunuz. Para kazanıyor olmak, o an için para kazanıyor olmak, yine şuradaki videomda da bahsettim. Ee, maalesef sadece tek başına başarı değil. Onun geleceğini planlayabilmek lazım. O gelen bütçeyi iyi yönetebilmek lazım. Onların da hepsi iş planında var olacak e, kriterler. Dolayısıyla firmamızın vizyonunu, misyonunu, hedeflerini açık ve net bir şekilde yazarak, şüphesiz herkes yapacağı iş içinde en iyisini biliyor. E, ama şüphesiz ki bunu yazmak e, en iyisidir. Söz uçar, yazı kalır. Unutmayalım, misyon firmanızın ya da projenizin var olma nedenidir. Vizyon ise varmak istediğiniz hedefi oluşturmaktadır. Kendi blogumda hasan yıldız nokta com'da vizyon ve misyonla ilgili çeşitli yazılar yazıyorum. Açıklama bölümünde bunların detaylarını görebilirsiniz. Ve artık yeni bir iş fikrini hayata geçirebilmek için son aşamaya geldik. Satışa başlayın. Aksiyon planımızı hazırlarken satış kanallarımızı, stratejiyi, vizyonumuzu, misyonumuzu, iş planımızı ayrıca hepsini belli ettik. Artık satışa geçme zamanı. Satışa geçmek için bizim bir ürünü ya da hizmeti satışa sunduğumuz en temel yer neresi? İnternet sitemiz. İnternet sitemizi nereden besliyoruz? Sosyal medyadan. Dolayısıyla sosyal medyadaki hesaplarımızı biraz güçlendirmemiz lazım. Neyle?
Küçük bile olsa sabit bir bütçeyle. Eğer büyük bir projeden bahsediyorsak kesinlikle bütçenizin yüzde seksenini doğrudan reklama ayırın. Ve bunu işte üç aylık bir zaman diliminde doğru bir reklamcıyla ayırın. Örnek veriyorum, on bin T L'lik bir e, ana sermayeniz var. Bunun sekiz bin T L'sini reklama ayırmaktan korkmayın, ürününüze güveniyorsanız. Bunun nedeni de şu, başlangıçta bir ivme yakalayamazsınız. Ee, o büyüme maalesef yeni para eklemeden gerçekleşmeyecek. Ama siz biraz daha stabil gidelim istiyorsanız ve dönen bir çarkınız varsa bu çarkın içinde de bu sefer süreklilik arz ediyor. Nedir bu süreklilik? Ben diyorum ki eğer ayda bin T L'lik reklam bütçesi ayırıyorsanız, bunu iyi yönetebiliyorsanız ya da iyi yönetebilen bir yer ile çalışıyorsanız o bin T L'den kesinlikle aşağı düşmeyin. Mümkün oldukça yukarı çıkın. yüzde yirmi beş yukarı esneme payınız her zaman olsun. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş. Ben şunu öneriyorum. üç ayda bir yüzde yirmi beş arttırın. Yani birinci yıl sonunda aslında reklam bütçeniz iki katına gelmiş olacak. Tabi buna büyüme oranları da etki eder. Büyüme oranlarınız, e, siz her ay yıl içinde her ay iki kat büyüyorsunuz. Reklam bütçeniz iki kat artı yüzde yirmi büyümeli ki siz daha fazla bir ivme kazanın. Bu ürün ve projeye göre farklılık gösterebilir ama temel rakamlar bahsettiğim gibi. Facebook'ta reklam vermek o kadar çok kolay ki doğru e, hamleyle reklam verirsiniz, doğru bütçeye reklam verirsiniz, insanlar size daha hızlı ulaşırlar. Önemli olan orada e, şeytanın bacağını kırmak. Birkaç net müşteri aldığınız zaman siz de reklam vermek isteyeceksiniz. Unutmayın, reklam vermeden maalesef hiçbir şekilde işler yürümez. Eğer bütçeniz uygunsa Google AdWords reklamlarını kesinlikle tavsiye ederim. Google AdWords reklamları doğru kişiler tarafından planlanmalı. E, mümkünse ehliyetli, yani Google AdWords ehliyeti olan uzman kişilerce yönetilmeli. Aksi halde siz e, tık başı üç lira beş lira gibi rakamları ödemek zorunda kalacaksınız. E, bu da e, bütçenizi sarsacaktır başlangıç aşamasındaki projeler için. Maalesef şu anda sekiz lira, on lira, on iki lira hatta yirmi liraları aşan e, kelime baremleri var. Bu kelimelerin bu hale gelmesinin sebebi maalesef e, yanlış reklam verme modelleri. E, ehliyetsiz kişilerce verilen reklamlar reklam bütçelerini de yükseltiyor. E, bu da maalesef küçük firmaların kaybolmasına sebep oluyor. E, bu kargaşada kaybolmayın. Gidip de e, örnek veriyorum salça üretimi, e, kendi çapınızda salça pazarlamaya çalışıyorsanız e, işte salça kelimesine reklam vermek çok doğru olmayabilir. Neden? Çünkü işte kelime tamamen bir örnek. E, salça kelimesine yüzlerce marka da reklam verir. Siz daha farklı bir kelime üretmelisiniz. Siz girişimci olansınız, siz fikri olansınız, siz işin özüsünüz. Daha özünden bir şeyler vererek doğrudan niş müşteriye ulaşmalısınız. Yoksa e, salça kavanozu yazan kişiye ulaşıyor olmak sizin için çok mantıklı bir yol değil. Neyse, bu konuyu çok daha fazla dağıtmadan e, kısaca toparlayalım. Yeni bir iş fikrini hayata geçirebilmek için yedi temel maddeden bahsettik. Bu yedi temel maddeyi göz önünde bulundurarak fikirlerinizi hayata geçirmeye çalışın. Bütün girişimci arkadaşlara başarılar diliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tip videoların devamını gelmesi istiyorsanız yorum bölümünde belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.